Merhaba Padok TV ailesi. 28 Mart Salı günkü Antalya'da birkaç safkandan bahsedeceğim. Birinci koşu Yiğiter diyeceğim ben. Çünkü bu safkan düzlük yarışını çok iyi yapabiliyor. Seri safkanlar var bu koşuda. Bunların arkasında 3-4 konumlanacağını düşündüğüm ve düzlükte de direnecektir gelecek safkanlara. Bir numara Yiğiter'e önereceğim. İkinci ayaktaysa ben Boz Arslan diyeceğim. Bu pisti de yapabilen bir safkan. Mutlaka önereceğim bu safkanı da. Üçüncü ayaktaysa ben Alkione. Bu safkana dikkat diyorum ben. Çünkü bu safkan kapalı gözlüğünü çıkardıktan sonra starta kadar kullanmaya başladı. Bu iki yarışında da farklı bir yarış sergiledi. Bence ivme. Dördüncü ayaktaysa canım kardeşim son sprintini çok beğendim. Bu safkana özellikle dikkat çekeceğim. Sonlarda çok güçlü gelecektir. Ben kazanmasını bekliyorum. 5 numaralı canım kardeşim. 4 numaralı Rainbow Storm ve Sabıran diyeceğim ben. Ve son ayaktaysa 3 numaralı Siner Sipse ve 4 numaralı Wind Blast.